Ama çok güzel.
Duhan abiden hepinize merhaba arkadaşlar. Cinli köye geldik. Bakın.
Bir
Bilmeden şey yapınca
Cinli köy.
de çok değerli şu. Şu var ya çok değerli.
aynen.
Buna bakıyorsun şurada.
Cinli köye geldik. Şu anda Cinli köydeyiz. Bakın. Şu anda Ayancık'ta Cinli köydeyiz arkadaşlar. Bakın. Cinler almış. Ama aynı zamanda burası bahçe arkadaşlar. Gelin bakalım. Cinli köy, cinli. Demin burada annem vardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak.
Onları aldım ilk önce.
Teyze, Cinli köye geldik. Nasıl hissediyorsun?
Harika, bak buradan fare bile çıkabilir.
Bunlar falan şey var ya.
Talaş var.
Cinli köyde fare.
Cinliköy.
Bir sürü para verdim.
Cinli köy.
Çok güzel değil mi teyzem? Atölye yapmış baba.
Yani bir hırsız girerse ufaklarını şeylerini büyüklerini belki
Şu anda Cinli köydeyiz.
Büyükleri getiremez canım, nereye gitsin?
götüremez dedim.
Baba bunları
Buraya zaten gelecekti. Buradan götürene kadar
Dede.
Evet.
vurursun onu.
Cinli köydeyiz. Şu anda Cinli köydeyiz.
He? Ne köy?
fare şatosu.
He, burası cim var, cim var burada.
Burası Spider-Man köyü.
<laughs>
Cinli köy.
Bak bu yandaki evin odunla odun yaptık.
Sesler de cinlerin sesi.
Ha mesela bunu ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Bakın.
Bakıyorum buradan.
Cinler ne yapmış burada?
Çekiyorum mesela. Bunlar çok güzel. Aldım kitapları. Bu aşağıda dükkanı gördüğünüz gibi.
Cinli köydeyiz.
Zafer Parkı'nda en bu tarafta solda bir sehpa var. Zeytin ağacından yapılmış.
Demin bir cin gördüm.
Üstüne koyacağız.
Baba.
Şunları var ya. Kestim onları böyle dizeceğim, dizeceğim.
Yapalım. Var mı epoksi?
Profili aldım.
O değil de şey çok güzel oluyor baba.
Hepsi var da.
Dur göstereyim. Onu işte Utku'ya amcası babası mı yaptı?
Kenarlarını şey olsun diye böyle.
Buradan eve geçmiştim ben. Demin cin gördüğüm yer burası. Evet, burası o yol. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ben şimdi siz gelince karar beraber karar veririz diye düşünüyorum.
Büyüklü küçüklü yap.
Daha doğru.
Demin cin
Hepsi küçük olursa olmaz.
Şey yapacağım.
gördüğüm yerde burası.
Bunu boyayacağım.
Oh. Evdeyim. Demin Cinli köy'e gittik. Orası bizim alt katımızdı. Orası. Orada cinler yaşıyordu. Burası köy. Ve şu anda çok garip bir olay oldu. Girdim, aynı yerdeydi. İkinci kez girdiğimde eve geldim arkadaşlar. Çok garip.
Burası balkon. Hı, alt kattalar. Ah! Ah! Arkadaşlar, burada saklanacağım. Cinler gidene kadar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.